Sizin Lee Sin'iniz neden tek yiyor? Neden ben kadar kill alamıyorsunuz? Bunların sırlarını açıklayacağım size. Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime. Sımcazlarım nasılsınız? İyi misiniz ya? Nerelere gittiniz? Bildiniz mi beni?
Çıkaramadım.
Umarım herkes iyidir. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Bugün Yondaime motivasyonu günü hısımcağızlarım. Lee Sin severler ve abi benim Lee Sin'im seninki kadar dayanmar. Benim Lee Sin'im aynı build'i çıkıyorum. Seninki kadar vurmuyor. Tek yiyor falan filan diyenler için güzel bir video çekeceğim. Sizin Lee Sin'iniz neden tek yiyor? Neden negatif K D A'ya ulaşıyorsunuz? Neden ben kadar kill alamıyorsunuz? Bunların sırlarını açıklayacağım size. Ondan önce bir adet beğeni atarsanız ayara geliriz hısımcağızlarım. Bir adet beğenecek bizi ayara getirir. Tamam mısın la, yeter la, hadi git. üç level olup hemen bir aktiviteye bakacağız. Ekko Jungle. Nereden başladı dikkat etmedim. Gene langir lingir edeceğim, ağız açacağım diye uğraşmaktan ağamadın öküzü gibi bakınırken adam nereden başladı göremedim bu arada. Görenler varsa <laughs> yorumlara yazsın. Anca videodan sonra görüyoruz onu da. Aa, Ahri'nin canı bayağı az. Flash'ı direkt koyacağım, bir tane daha vurar çünkü o adam. Hadi oğlum. Öldü öldü, yanmaya ölecek. Tak. Götüne işte bu. Helal lan Azir. Helal bülük.
Hocam ayıp oluyor ama ha.
Bir an öldüm sandınız değil mi? Ama ölmedim. Bir an ben de öldüm sandım ama. Bülük ne kanka?
Cevaplıyorum.
Topa gank, topa gank. Geliyorsun. Bir slow at endekine. Süpersin bebeğim. Totemimizi harcamayalım. Ey bekleteceğin. Güzel oldu bayağı. Oo, gayalar duruyor, çalarım. Aa, çaldık, bereket çaldık ha. Keserim ki yenilmezim var. Devam edemezsin sen bana. Biz bu çarın kliğinden böyle yürüyüşünden götünün titremesinden biliriz atçar demeyece. Hısım sen bildin bunu?
Hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştıramadım.
Yenilmez neden girdim? Bakın bu yüzden girdim hısımcağızlarım. Artı bugün Kaniçen Gaming yapıyoruz. Bugün sizinle beraber neden Kaniçen çıktığımı söyleyeceğim hısım. Yorumlarda bana geliyor. Abi benim Lee Sin geçen videoda da söyledim. Seninki kadar vurmar veyahut abi senin Kara Hasan traktör building'i çıkıyor adamlar. İşemeli sıçmalı feed yapıyorlar. Habire işiyorlar sıçıyorlar diye yorumlar geliyor.
Habire işiyorlar, sıçıyorlar.
Bunun sebebi de karaktere çok hakim değilsen hısım, refleksin çok iyi değilse veyahut karakterin ne kadar nerede güçlü olduğunu bilmiyorsanız eğer, midde kill var bu arada, oraya doğru koşuyorum. Öğrenene kadar tank Lee Sin oynayın. Ben her zaman söylüyorum size. Oğlum öleceksin dur. Ben o adama nereden yetişirim? Buraya gel la it.
Zorlamanın gereği yok. Aldık alacağımızı. Şuradan bir de adam kesmeye gidelim. Hadi Azir ölme. Kurtardık. Şuradan geliyorlar bu arada. Adamı var ha, iş ettik iş etti kısım. Geliyorsun. Hayır. Ölmemeliydin dost. He kanka sonra. İnmedi mi o? Neyse aldım. Anlıyorum kanık. Anlıyorum. Ah be, onu da keseydim neredeyse be. Hızım çok zorladık oraları da. Neyse bizimkiler plate milate söktü oradan. Heal attı bu. Şu adam exhaust attı. Yenilmez. Sizin böyle çok tek atmayacağınız olaylarda neredeyse dakika kadar killimiz var. Tek atmak istemez. Fightlamak istiyoruz. Öyle durumlarda girip sürekli fight atmanızı sağlar. Kara Hasan öyle değildir. Kara Hasan bolca erken oyunda iş yapman lazım. Killleri toparlayıp biriktirmen, stacklemen falan lazım. Ben özellikle yeni başlayanlara Lee Sin'e kan içen kasın diyorum yani. Neden? Adam o kadar hakim değil karaktere. İşte komboyu direkt takadak yapamayacak. Kasıyor traktörü, Kara Hasan'ı alıyor. Giriyor içeri, Q'ya gider gitmez ölüyor. Daha ne yapacağını bilemeden ölüyor yani. Flash mı attı? <laughs> Az flash attı gibime geldi o adam bana. Yetişemedik ya. Ucubeliğini yapmış adam her yeri doldurmuş kanka. Karakterin potansiyelini tam böyle açığa çıkarana kadar bence bir ara verin montak kontak işine. Oğlum sakin ol lan deli.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Bura totemliyse adam bana gel gelecek buraya ha. Geliyorlar da. İyi erken ayıktık da mevzuya adam bir bok yapamadılar. Yoksa ölecektik. Malphite ultin varsa at kanka. Ah be. Malphite ult atsın diye bekledim. Ben kendimi oynayacak olsam, play atacak olsam orada gireceğim zaten, oynayacağım canım az diye bekleyem. Adam ö, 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 ede ede gaya olmuş tam yani. Özleşmiş çarla bakınıyor etrafına, beni çıldırtacak ya. Vallahi billahi bak. Kick flash attım. Flash attı, ultiyi saymadı. Klede adama attıydım normalde. Ölüyor mu indi de? Güzel yatırdık aşağı iti. Dakika on dört tane böyle şu şeyi alalım. Şurayı pushlayalım da. Ekko bir beş, ben sekiz killim var. Ekko benle aynı level kanka. Bu yüzden kill'le çok öne geçilmeyer. Farm yapacaksın, X P alacaksın sağda solda. Ha, adamın canı azmış lan. Görmedim. Bekle Q'm gelecek. Oğlum hiç bahtı sikik piyadeyiz harbiden ha.
Dışarı attım direkt onu bizim adama yanaşmasın diye. Bu adamı kestim. Oh, bir de enayinin blue'su var bu arada. Önemli olan bak bu ormandaki öteberlerini çalmak adamın. İnsan öne bu... Ne oldu? Şerefsiz Ahri.
İbn amına piç.
Seni küçük orospu seni. Orada pusuyormuş da Ahri benim Q attı da çaldı şeyi. Öldük ya. Kule bir K vurmuş. Kanka bu kuleler gerçekten ırkçı. Ben size her zaman söylüyorum ya. Kulelerin çimentosundan mı çalmışlar, ne etmişler? Dizerken sövelek mi dizmişler bu kulenin duvarlarını? Bilmeyen de bir terslik var rakibin kulelerinde. Abi benim bana dive atıyorlar ya. Şuradan bana Yasuo dive atar. Yürüyerek hiçbir mekaniği olmayan Yasuo çıkar gider ölmez. Herife dive atıyorum. İki kere vuruyor kule bir K. Şunun pasifiyle alan hasarıyla bunun alan hasarı Shaco'nun kutularına da gayet güzel iş yapıyor. Ult atmak zorunda kaldım bu arada. W ne atmar ya benim çarım? Adamın skill'inin geri dönüşüne mi öldük? Bir şey yok. Salak salak beni öldürüyorlar. Gene bak ben sinir olmaya başladım. Azıcık daha şu oyuna odaklanayım. Shaco'nun W'su varmış. Orada W'ye çarptık. Azıcık farm atalım ben. Bu adamlar salak gibi gidiyor bot beş kişi toplanıyor, on kişi. Ben de inat ettim abi. Ben de koşup koşup oraya gidiyorum. Gitmiş işte sağda solda farm yap. Adamın ormanını çal, öne geç. İnat. Bendeki de guru inat. Zengini bitiren süslü avrattır. Fakiri bitiren guru inattır diye boşa dememişler değil mi? Ah işte tam o hesap. Gitmeyeceğim şu saatten sonra. Farming Simulator, ormanda Ekko'yu yakalama kesme gaming. Ormanda yakalasam adamı çığıttıra çığıttıra keser öyle. Bak. Bak beni çıldırtıyor bu adamlar.
Beni cinlendirdiniz amına koyayım.
Götüne girdi de Q bari öldü adam. Tam adama kick attım, combo yapacağım yerde Ahri ede ede öyle kafasına kadar öpüyor bizikini. Toptan oyun bitiyor. Kimsenin umurunda mı görüyor musun? Botta iki kişi oynar orada bir şeyler işler. Sihirçem bitti. Ben her yere tutacağım merak etmeyin siz, bu oyunu kazanacağız. Adam top lane'i söktü gidiyor. Malphite sen ne bok yiyen orada. Topu ben farmlayan bari de ben level diff atayım. Bunlara taşırız bu şekilde.
Bir canı kaldı adamın, vallahi ölmedi komboya. Ahri Malphite'ı öpme yirmi kilometre çapında Malphite var. Aradan bana tutuyor öpücüğü. Ne kadar oğlum nişlen siz? Yani ne kadar öpmeye meyilliymişsin. Jungle olsa götünden işletirdik de. Ha bulduk adamı. Böğün C C'den çıkar mıyım bilmem de. Öldürün la şunu, kaçtım adam bir de.
Yoruldum biliyor musun? Abi bir dakika.
Allah
Bak ciddi söylüyorum, yoruldum ha. Hakikaten tuhaf bir şeyler oldu bana hakikaten.
Kaniçen sayesinde bir dilendik orada. Gene de güzel oynadığımızı düşünüyorum orada da öldüremedik adamı. C C'den çıkamadım. Tank build böyle durumlarda işe yarar işte. C C'den çıkamadığın durumlarda filan. Daha tam tank bile değiliz. Ezreal eşeğini bir kessek totemciğim de yoldu. Doğru dürüst bir totem mi olsaydı gene hallederdik orayı. Totem sonradan geldi falan filan. İki tane de pink ward alın. Pink ward olmadı mı olmar bizim işler. Fark ettiniz değil mi bunu? Minyon önüne yürüdü vay. Oğlum, onu da mı çaldınız la, onu da alamadık. Neyse birini aldık Allah'tan. Kled çok sıkıntı kanka. Kled çok vuruyor. beş kili var ama yok edecek adam bize. Adam şurada pusuyor bu arada. Kanka C C'den çık. Abu.
Orospu çocuğu.
Çıkmar C C'den ısım çıkmar. Ellere günlere karşı. C C'den çıksam smite atacağım bu arada. Şu babacı bana illa aldırtacaklar. Bir boka yaradığını düşünmeyen ama herifin işi gücü şaklabanlık yani, böyle bizi trolleme falan filan. Şunu bir alan. Bir M R daha çıkarım ben. Hiç merak etmeyin siz. Ben bir tane daha M R itemi alırım. Geliyor endekine ben. Ölüp gider oğlu. Bunun, bunun da işte makarası böyle trollük bilmem nelik. Böyle dekmeyi çaktığında götü yamuluyor. Bunu bu kutuyu dizer. Üstüne gidersen oynar. Ormana girmesek bir şey olmaz mesela. Üstümüze gelse tek yer. Tekmeyi çaktım da yamarım böyle götü ikiye ayrılır. İşi gücü şaklabanlık bu adamın, ayrı bir şey değil. Q tekrar gelecek. Bana gelen yoksa ben burayı söker giderim ha, ona göre.
Götünü ayırayım dediydim değil mi bunun ben size? Şunu al moruk. Bunu al bu oradan uzayalım. Şurada bir görüş atsanız ısım. Totem bari atla hiçbir işe yaramar adam. Totem bari at oraya atma bu. Bot lane siz oyna sabahtan beri. Shaco Jungle değil, ben size tekrardan hatırlatma yapan. Ekko Jungle Shaco ile uğraşıyoruz biz ama Shaco support. Bizim support'un işler hiçbir fikrim yok.
Sarı saçlarına kurban olduğum, itelediğim neredesin? Bazıl attı.
Kletmişler Drake alan mı demiş oraya. Ö ölmedim madem Drake bari alan demiş herhalde. İyi bari ölmeden çarptırttırdım. Pezevengi de öldürttürdüm. Zaten öleceğim de. Alın abi şu kuleyi, bir işe yaran bari. Bizim takımda makro mikro sikro hiçbir şey yok kızım. Bilmem fark ettiyseniz. Öyle kafasına göre botu hiç görmeyen. Kafasına göre takılıyor millet. Biz de zaten sallık kill ara sağda solda aç aç. Kahpe ahriyi bir denk getirsem bacaklarını ikiye ayıracağın da öldürmek için yani. Götüne çaktım köyü. La ahri neymiş la böyle hani adam ağzını açmış şöyle koca dudaklarını açmış sadece beni öpüyor bu. Ayrı kimseciklere ne öpücük atıyor ne bir şey. Ne kuyruk sallar ne öpücük atıyor. Gelin barona. Baron alalım, bu kahpelerle uğraşıp otamayacağım ben. Ama ahri seni ben bir çalıda bir yerde denk getireyim. Hala öpülüyor göstereyim millete. İbret alem için öperin orada seni. Bitir bitir. Çaldırmayız o kadar da değil yani. Ben seni daha hızlı gönderttiriverem oğlum. Ben seni gönderttiriverem sen geçeceğin yere. Dert ettiğin şeye bak ısımcağızım. Ahri geliver geliver bura benden ayrısını öptün demek ha, buraya gel. Gene bir kutuya denk geldik orada. Dörtte dört yazsa lan it. Penta atsak ha. Kızım ben penta attım. Bana karışmaz. Adam saymadı. Üçte üçten sonra iki kill de biz aldık. Bana hiç karışmaz. Videodan keyif aldıysanız bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın ısımcağızlarım. Aklınızdaki umarım soru işaretleri kalkmıştır bu build açısından. Görüşmek
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよ の。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。